Merhaba arkadaşlar, bugün uzun video atasım geldi. Ben de Poppy Playtime Chapter 2 atayım dedim. <laughs> Undertale atacaktım da bir sıkıntı oluştu pakette de ondan atamadım. Neyse, Poppy Playtime atalım şu bugün de. Chapter 2 bu arada, inanmayanlar için. Video değildir bu. Videodan alınmadı bu. <laughs> Şimdi yani inanmazsanız inanmayın bak. Ah hayır, geç, hızlıca geçelim. Burayı hiç hoşuma gitmeyen bir yer çünkü. Tamam, geçiyoruz gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Bismillah. Bu arada oyunu 7 kere falan bitirdim. Gördüğünüz gibi. Oh, tamam, elim biraz kasıyor. Oyunumuz gitti arkadaşlar. Biz yeni bir başarı kapabiliriz aslında. Oyun çökertme başarısı diye. Bir de bu 1 GB arkadaşlar. 1 GB boyutunda bir paket. Bu 15 dakika falan sonra falan iniyor bu. This way. Burada bu tarafta. Bak bu abi videodayken heyecanlanıp yapamıyorum ya. Anlamadım ben de. Videodayken heyecanlanıp yapamıyorum. Niye bilmiyorum. Huggy Wuggy merhaba. Biliyorsun. Hı.
Does someone need a hug?
Diyor ki abone <laughs> olmayı unutmayın.
Give me a big squeeze.
Kocaman sarılma.
I promise I won't bite.
Söz veriyorum ısırmam. Arkadaşım. Onu boş verin. <laughs> O yazıyı görmediniz, tamam mı? Çünkü orayı kestim. Alıyoruz. Al. Heh, tamam. Abi yapacağım, bana ne yani? <laughs> Bana ne? <laughs> Şimdi burayı açıyoruz. Burayı yanlışlıkla aldım bu arada. Burayı açıyoruz. Buradan bu arada oyunun grafikleri güzel ama çok fazla sıkıntısı var yani. Aşırı sen niye benim el çantamısın?
Sorry.
Huggy Wuggy el çantası takıyor arkadaşlar.
I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on.
Bugün bu sorusu da soracağım. Sizce Huggy Wuggy diyor. Poppy Playtime Chapter 2'den sonra Chapter 3'te Huggy Wuggy çıkacak mı? Yani o YouTuber.
Bence çıkar diyeceğim de. Bak bence sonda çıkmazdı. Bize yardım edebilir belki. Yani Huggy Wuggy yardım edebilir de. Yani ha bak düşündüğüm şey zaten o kesilmişseydi Huggy Wuggy değildi arkadaşlar. Modelleme üstüne yapılmış. Yukarı izleyenler bilir. <laughs> Tamam, sen hazırsın. Şak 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 şak.
I wanted to thank you for freeing me.
Bu videoda şu an kaç YouTuber göreceğiz?
I was stuck in there for so long.
Bu arada bu part 1 part part çekeceğim.
I'd like to pay you back.
Çünkü yani zaten bir tamamını bitirme bir 50, 58 falan sürüyor mobilde.
There's a train station nearby. Maybe the code I have it.
Arkadaşlar mobil o kadar da kolay değil yani. Abartmayın da mobil o kadar kolay bir Poppy Playtime oyunu şey değil.
As soon as you settled up.
İlk oynadığımda Waka Wagi'de Minagi'lerde çok zorlanmıştım da.
I'm up here.
O kadar da zor değilmiş sonradan. Ama çok hızlı refleks harbi çok refleks çok önemli bir şey yani.
I should be able to follow you through the vent. This way.
Ne yapayım?
Nerede? Tutun. Bir. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Oh tamam. Burada müzik geliyor. Duyabiliyor musunuz? Poppy. Müzik kesildi şimdi. Bu ne?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Bana güvenmeyi istiyorum. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Ah, aynı bizim evin duvarı. <laughs> Bu elektrik bağlaması çok kolay. Bilmeyenler için göstereyim zaten. Göstereceğimi mi sandın?
2 hours later.
<laughs> Çarpılmış el. Sinemalarda. Burada biraz kasacak, kusura bakmayın. Grafiklerin düşmesini bekleyeceğiz. Çünkü videoda çok kasma olabilir. Arkadaşlar grafiklerin düşmesini beklemeseydik keşke. Çünkü oyun şu an gitti. Gerek kalmadı işte grafikleri.
So, isn't this exciting, Poppy?
Harbi abi bak. Harbi diyorum, bu bizim evin duvarı.
Very exciting, Mommy.
Şu bizim evin duvarı değilse ben ne diyeyim.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to
Uzatma oğlum, ben buraları geçiyorum arkadaşlar. <laughs> Hadi görüşürüz.
2 hours later.
Geldik. Zamanlamam süper arkadaşlar. Açıyoruz. Buradaki ses efekti her zaman beni çok gıcık etmişti.
Gıcık olmuyor mu oğlum? Bir ürperti geliyor yani. O kadar gıcık. Gıcık.
Hi, kids. Welcome to the game station.
Evet, hoş geldim, hoş buldum.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Sağ olun. Ben çok önemli birisiyim.
These little tests show us just how sneaky, strong, and smart you are.
5. Bak 5 yaşındayımdır ve
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory.
5 yaşındayımdır ve kendimi övüyorumdur. Ben çok önemli birisiyim. Siz değilsiniz <laughs> diyormuşum.
See you in a bit.
Kesinlikle.
Preparing for departure in 3, 2,
Senin pikselini yani. Müzikal memory. Yani müzikal hafıza. Banzo. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Tekrar söyleyeyim demeyeyim de. Bilmeyenler için söyleyeyim. Banzo önceden fikirlenmemişti yani de. Ama Banzo nasıl fikirlendi şöyle söyleyeyim. Banzo Bunny normalde bir goril olacaktı. Goril. O goril çok görülüyor. Hatta Roblox'ta da var o goril. Seni düzeltecek şimdi. Evet şimdi hızlı el alma taktiği arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar beyaz eli bulduk. Bakın beyaz el. Açıl susam açıl. Açıl lan. Açıldı. Oh. Ya şu kol uzunluğu biraz daha artabilirdi. Hatta en büyük lan. Heh, tamam heykeli alalım bari. Heh, hiç korkmuyorum arkadaşlar. Heykeli alak bari. Uy.
Daha yeni geliyor ya. Aa! Güncellemişler bak, gözüküyor. Direkt gidiyordu ya. Hani gidiyordu ya direkt. Gitmiyormuş. Ya bak evin gelişi değişti ya. Her müzikal memory şeyine girdiğimde böyle oluyor. Neyse ben bunları elime alıp geleyim. Evet, aldım elime. Ve buna basmadan aldım çünkü şuradan zıplayarak aldım. <laughs> Oyun çok kötü. <laughs> Bozuk olmuş. Bozuk. Kabul etmiyorum. Şak şak. Aynı trailer'ım. Ben trailer man. Oh man, neredeyim ben? What bro? Bazıya basmamı ister misiniz?
I know when your birthday is.
Ne lan?
June 28th.
Oh.
Make a wish.
Ananı Banzo. Abi çok yakışıklısın, ben sana kötü söz söyler miyim yani? Ha, çok yakışıklısın. Sik kafalı. Yani çok yakışıklısın abim yani, ben sana kötü söz söyledim mi hiç? Çok yakışıklısın. Aynen aynen, çok yakışıklısın. Yani böyle yakışıklısını görmedik. Kulağının tabanına astım piçi. Hiçbir şey demedim. Hiçbir şey demedim. Çok yakışıklısın abim. Neyse. Ha, renkler ha. Ah, öğrendim ha. He, Banzo ha. Ha. Sik kafalı. Yok bir şey abi. Yok bir şey. Sik kafalı uşak. Hadi bakalım. Renkleri öğrendim ha. Ah, ne oldu şimdi ha? Ah. Ah. Geldi sana. Sıçtık. Sıçacak şimdi ha. Siktir amına ya. Ben bunu yeni fark ediyorum oğlum. Bizi izliyorlar lan bunlar. Şaka yapıyorsun sapıklar. Lan ne izliyorsunuz? Bir daha bu oyuna girme. <laughs> Banzo tamam artık ya konuşmayın ya. Başımın eti niye siktiniz ya? Başım sikildi. Abi çok yakışıklı. Seni o kadar övdük lan. Gelme. Abi çok sikim. Ya abi çok yakışıklısın yani. Sana hiç lan kötü söz söylemedik ama. Amına kodumun. Abi çok yakışıklısın. Çok yakışıklısın. Ben sana kötü söz söylemedim. Çarparım ağzına şimdi. Sen mamlokları öldürtürüm birazdan. Sıçarsın ha. Heh, tamam başlıyoruz. Hello.
Yellow green, yellow green, yellow green, yellow green, yellow, yellow green blue, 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 yellow green blue. Unutuyordum az daha bu arada. Gel bil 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 bil. Yeşil. Yeşil mavi. Yeşil mavi ananın ami. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi hadi. Yeşil mavi yeşil sarı. Yeşil mavi yeşil sarı kırmızı. Abi çok korkuyorum. Çok korkuyorum, aşırı korkuyorum. Ses geliyor mu bilmiyorum ama. Ay, altıma sıçıyordum. Sıçıyordum. Bildiğiniz sıçıyordum altıma. Bugünlük bu kadar mı desek yani? Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben bunu bir 4 part yapacağım galiba. Size 4 part. <laughs> Çok yavaş, kısa bir şey olacak. İnşallah. Kaç jumpscare vardır. Ye ye ye. Bıl bıl bıl. Şimdi ödümüz bokumuza karışacak arkadaşlar. Hiç korkmayın.